Arkadaşlar ben baya baya AVM gezmeyi özlemişim ya.
Vallahi ya ben de sanki başka ülkede gibiyiz ya gerçekten.
Çok çok uzak ülke AVM'si başka oluyor.
Evet, gerçekten öyle. Vallahi arkadaşlar o kadar uzun zaman oldu ki şöyle dolaşıp mağaza mağaza gezmeyeli. Süper oldu.
Hadi hadi hadi.
Bak bak burada bir AVM klasiği var.
Hadi.
Bekle nasıl yapıştırıyorum.
Hadi Kudret.
Dur.
Aşkım ya.
Dur.
2, 3. Tamam.
1 liranız var mı?
Var bende.
Hah versene abi.
Geri alırım ama.
Tamam dur dur. Evet. Çalışmadı bu.
Ay, aşkım 5 TL ile çalışır yazıyor.
5 TL mi?
Ha.
Nasıl ya? Bunun olayı 1 lira değil mi abi? Bu cebimizdeki 1 liraları almak için tasarlanmış bir cihaz değil mi ya?
Aynen abi ya. Kim o kadar cebinde bozuk para taşır ki?
Vallahi sinirlendim, vurmuyorum. Bu nedir ya? %500 zam mı olur? Yani normal mi abi bu fiyat?
Yani şimdi elektrikle çalışan bir alet sonuçta. Yani elektriğe gelen zamlar falan. Normal abi. Normal.
Normal abi, elektriğe zam geldi.
Elektriği. Bak şimdi deyince bana normal geldi.
Abiler şimdi ne yapacağız?
Abi şimdi şöyle yapıyoruz. Herkes dağılıyor. Bir saat alışverişini yapıyor. Bir saat sonra burada buluşuyoruz. Bir de güzel yemek yiyoruz.
Sonrasında sinemaya gidiyor muyuz arkadaşlar?
Tamam.
Tamam. Önce alışveriş yapalım.
Tamam. Hadi bir saat sonra buralarda.
O dediğim mağazaya mutlaka gidelim.
Tamam, gideceğiz.
Bir saat sonra.
Ne oldu ya?
Ben anlamadım ki.
Aa, neden öyle şeyler oldu?
Aklım gitti benim, aklım. Bu nasıl bir şey ya?
Nasıl?
Ha? Başımıza ne geldi bizim?
Nasıl öyle oldu ki ben anlamadım.
Oo. Arkadaşlar biz en son ne zaman alışverişe çıktık ya? Çağ mı atladık? Zamanda ileri mi gittik? Bu nasıl bir oynama? Yani bu fiyatlar normal mi abi?
Ben bir ayakkabıya 2500 lira verdim.
2500 lira mı? E tamam bir saniye şimdi ya az önce ben bir tişörte 500 lira verdim. Şimdi ben bir tişörte 500 lira verdiğime göre sen ayakkabı normal abi. 2500 evet, normal abi.
Şimdi bak Ayakkabı normal.
Bak 500 verdim diyorum. Tişört.
Normal,
Abi normal. O 500 liraysa o.
İyi almış.
Ayakkabı normal.
Var iyi almış. İyi almışsın normal abi.
Normal de.
Normal abi.
Tişörtün 500 lira olması normal mi?
Olabilir de.
Olmaya da bilir.
Yani olmaya da bilir.
Evet.
Olabilir.
Olabilir de.
Yani
Arkadaşlar ben de bir kahve bir tatlıya 150 lira verdim. Bu normal mi?
O zaman tişört normal abi. Tabii.
Çok iyi almışım.
150 olduğu yerde o 500.
Tabii canım yedin içtin bitti tişört.
Doğru.
Bir giyersin yani. Normal abi.
Normal abi.
Normal, normal.
O zaman ayakkabı da normal.
Normal lan. Normal ya.
Normal, bayağı normal yani.
Çok iyi,
Çok iyi, sen alamazsın.
Ya.
Çok iyi.
Normal abi.
Çok iyi,
Normal abi.
Normal abi.
Peki Benim bir spor ceketi 3000 lira vermem normal mi?
No, ne? 3 mi, bin mi? Şey mi? Takım halinde mi? Yoksa sadece ceket şeklinde?
Yok aşkım, tek ceket, bak ceket de bu işte.
Böyle.
Yani başka yok.
Normal.
Sadece ceket.
3.
Yani takım değil ya. O biraz bana pahalı gibi ya geldi.
Ben hani kadın şeyinden de çok anlamadığım için ben şey
He.
Normal.
yapamayacağım.
Vallahi arkadaşlar ya, ben az evvel şu çoraba 199 lira verdim abi.
Bilemedim ya.
Bu normal mi? Sen şu ceketi versene kız.
Al bakayım şunu bir.
Mustafa şunu tut bakayım üstünde.
Ha.
Ölçeceğim.
Ha.
199, 199, 199, 199, 199, 199. Şöyle geldim abi.
Bütün yüz ölçü.
199, 199, 199. Döndüm buraya abi. 199, 199.
Dur dur, orada parça kaldı. Orada.
Kaldı mı?
Hadi şunu da koy abi.
Ha.
Ha.
Şunu da koy.
Ha.
Yok.
Tamam, tamam.
Ha.
15 kere dönersem ben bu ceketi 193 bine eder abi.
Eder.
Çok
Bak.
Aa çok iyi
normal abi.
Bak.
almışım.
Bak düğmeler de cabası.
Çok normal abi.
Ay çok iyi. Aa, ben bir şey söyleyeyim mi?
Düğmelerde cabası. Eder abi, eder abi,
Ay ben
Eder abi.
eder abi.
Evet.
bunu çok uygun aldım o zaman kızım ya.
Aynen.
Evet, evet, çok uygun, çok
Oha.
Tabii, tabii.
uygun, çok uygun.
Ay süper süper.
Yalnız bana kalırsa kıyasta bir hata var. Bence çorap çok pahalı.
Doğru.
Oğlum ne pahalı ne değil ben anlamıyorum ki.
Pahalı.
Hayır yani şimdi kaybolmuş durumdayım. Bir ürün alıyorum. Bundan kazıklandım mı? İyi bir fiyata mı aldım belli değil ya.
Yok, çok haklısın çünkü az önce ben dev indirim diye bir mağazaya girdim.
Evet.
Mağazada bir pantolon 900 liraydı. Şimdi indirimli olan pantolon 900 liraysa indirimsiz olan ne?
Ya da nedir normal? Fiyat diye biçtiklerimiz mi normal? Yoksa bize biçilen fiyatlar mı normal?
Pişt, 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 Fikri.
Ha.
Sen iyi değilsin bir tanem. Sen bir kendine gelsen. Bir gitti kafa.
Ay neyse ne ya. Tamam her şey zam geldi de abi bizim de maaşlara zam geldi ya.
Ha, o da doğru.
Ne geldi
Geldi abi, geldi, geldi.
Doğru.
sen ne sen.
Maaşlara zam geldi.
O oranda arttı.
Orası doğru.
Çok doğru.
Tabii, tabii,
Abi
Maaşlarımıza zam
tabii.
maaşlar arttı.
geldi abi. Zam geldi.
Abicim o yüzden artık 200 lirayı 50 lira gibi düşüneceğiz.
Ha.
50 lirayı ne gibi düşüneceğiz?
50 lirayı da 10 lira gibi düşün. Evet.
10 lira yine gibi düşüneceğiz.
10 lirayı artık düşünme.
Peki 1 lirayı ne gibi düşünce?
Ne bileyim la ben. Özgür Demirtaş mıyım oğlum ben? Allah'ını seversen bir benzetme yaptık, soru üstüne soru geliyor.
Arkadaşlar, beni yargılamazsanız, beni eleştirmezseniz size bir şey itiraf etmek istiyorum.
Dur bakalım.
Şimdi ben bir tane dükkana girdim. Hiç beğenmediğim bütün pantolonlar 4000 lira.
Ha.
Öbürüne girdim, hiç beğenmediğim bütün gömlekler 4000 lira.
Şükür.
Ben de gittim, baktım bunlara beğenmiyorum. Kendime 10.000 liraya bu bikiniyi aldım. Normal mi?
Ne?
Ne?
Ne? Hayatım emin misin ya? Nasıl normal olabilir mi bu ya? Yuh artık ya. 10.000 lira diyorsun.
Ama hayatım ya sonuçta beğenmediğim bir sürü şey 6.000, 7.000 liraysa diye düşündüm. Beğenmediğim bir şeye o parayı vereceğime beğendiğim bir şeye 10.000 lira vereyim dedim.
Ver bakayım şu çorap metreyi. Ver bana. Bak şimdi sana söylüyorum. Bir çorap, iki çorap, üç. Hadi 2,5 çorap olsun senin için. Max 500 eder arkadaşlar. Max 500 eder yani.
Doğru.
Max 500 eder.
Sevdiklerimize paha biçilemez olması normal mi arkadaşlar? Neydi sevgi? Sevginin değeri neydi? Ha? Annemizin gülümsemesi neydi arkadaşlar?
Fikri, annenden paramı isteyeceksin lan ayı çıkarmak için.
Hı. Ya evet, niye böyle oldu ya? Ulan 45 yaşındayım ben. Bir de üstelik çalışıyorum. Nasıl oldu böyle ya?
Tamam lan tamam, moralinizi bozmayın. Olan oldu. Bak şimdi ne yapacağım. Gideceğim, bilet alacağım. Sinema biletleriniz benden. Ha, üstüne mısır ve içecekler de benden.
Hadi be. Hadi moral olsun.
Hadi aşkım koş.
Ha, ağanız sizlere sinema ısmarlıyor.
Güzel film seç.
Hadi ya, hakikaten ya.
Hadi bakalım.
Ya bu kadar da moralimizi bozmayalım arkadaşlar. Neticede öyle veya böyle alışacağız yani bu fiyatlara.
Bakın şimdi bak ben size anlatıyorum. Durumu biraz kavrayalım diye. Şimdi hesaba dökelim işi. Şimdi bak ben %95 zam aldım. Tamam mı?
Tamam.
Ölçelim mi çorabı?
Benim yok onunla çıkamam.
Ay Fikri vallahi delisin bugün.
<laughs> %95 ben zam aldım, tamam mı?
Ha. Tamam.
Benim aldığım pantolon %150 zamlanmış. Yiyecek içecek de %150 falan vardır. Onu da yazdım.
Ya.
Kiralar desen iki katı eşittir. Eksi 500 çıktı lan bu. Nasıl?
Ay of tamam arkadaşlar ya. Geldik şuraya ayda yılda bir kez eğlenmeye çalışıyoruz. Yaptığımız hesaptan beynimiz yandı abi. Bu normal mi?
Değil abi ya.
Yok yok değil abi.
Değil yani. Bu da değil ama ya.
Yok yok normal değil.
Şuna bakabilir misin? Şuna bak ya.
Evet yeter. Hadi kalk hadi sinemaya gidelim.
Hadi. Hadi
Mısır yiyeceğiz.
Hadi.
hakikaten ya moral olsun bu ne be?
Aman, aman çorap metreni unutma.
Aşkım ne oldu?
Aşkım, sinema lüks tüketim olmuş ya.
Ha?
Yani sinemaya bayağı artık bir burjuvazi aktivitesi olarak bakabiliriz. Böyle kayağa gitmek gibi, jet ski yapmak gibi bir şey yani sinema. Tabii tabii. Şöyle düşün bak, 5 kişilik bilet, mısır ve içecekler dahil 2500 lira. Ya değer mi arkadaş?
Yok abi bu normal değil ya.
Gerçekten değer neydi? Para denen o insan icadı, rakamlarla ölçülen, sistemin dışına çıkan, insanlığın kendisini kaybettiği o rakamlarla ölçülebilen değer neydi Kudret? Değer miydi?
Fikri, senin niyetin ne oğlum?
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele. Ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.